Kızım senin neyin var kaç gündür?
Hiç.
Kocasını özledi herhaldaysa.
Ne özleyeceğim onu ya? Hiç de özlemedim. Ölse umurumda değil. Ölsün hatta, atsın kendini köprüden.
Aha, olur böyle şey yahu. Aa, en son ne konuştunuz siz? Ya çocuk gelip gelip özür diledi. Affetmeye hazır mısın?
Asla. Bir halt olmaz ondan.
Dayı çocuk ağzıyla kuş tutsa yaranamaz artık buna. Küçükken de böyleydi bu. Bir küserdi en az altı ay. Yani barışana kadar çocukluktan ergenliğe geçersin.
Ya bunun hiç öyle şaka bir tarafı yok Sacit. Sus. Şaka yapma bu konuda. İnsanın birlikte olduğu kişiyle kavgalı olması kadar tatsız bir şey yok. Hiç bunun komik bir tarafı yok, tamam mı?
Bana anlatma kızım. Ben de kavga ettim. Ben de ayrıldım sevgilimden. Ne var?
Ne?
Ay hadi inşallah yarabbim.
Ne diyorsun abla?
Ay siz yani Zeynep'le kavga mı ettiniz?
Hem de nasıl kavga yenge?
Oh oh oh.
Nasıl oh oh?
Of of of. Ya, büyük bir kavga yani.
E, sence barışır mısınız?
Biraz zor yenge. Çok kırıcı laflar ettik birbirimize.
Ay canı sağ olsun evladım. Gençsiniz daha. Daha önünüzde uzun yollar var. Başkasını bulursun yavrum.
Hatta sadece hemen bul. Ya derdine ilaç olur evladım. Gez toz, eğlen, gençsin. Geri kızlar bul, tanış. Bendensin, bendensin.
Ay ne güzel söyledin Tahsin.
Gerçek mi yavrum? Yalan söylemiyorsun değil mi?
Hayır baba, çok kırıcı laflar etti. Bundan sonra işim olmaz onunla.
Oh, içimin yağları eridi. Allah sesimi duydu zar. Ucuz kurtuldun kızım. Bundan sonra okuluna işine bak.
Zaten seni alacağı da yoktu ki onun.
Ne alması hediye? İşsiz güçsüz kumarbazın teki. Benim pırlanta gibi kızım hayat boyu o serserinin kahrını çekecekti. Ah, on yıl gençleştim vallahi. Allah'ıma bin şükür. Yukarısı sesimi duydu. Sesimi.
Oley! Oley! Burhan araba alıyor.
He, ben de ona sevindim de mutluluktan ağlıyorum oğlum.
Bak şimdi ben de duygulandım ya. Burhan araba alıyor. Hey!
Ay ne markaymış?
Bu da spor modeli. Ee, C D çalar, hava yastığı ve kliması standart. Ne bileyim, kırmızı metalik düşünüyorum. Ne dersiniz?
Aslı peyniri versene.
Ay bu kırmızı metalik çok güzel, çok da yakışır sana Burhan, değil mi Makbule?
Dayı çay koyayım mı?
Yok, yok sağ ol kızım. Ee, yeni arabanla nerelere gideceksin Burhan?
Vallahi benim çevrem Nişantaşı, Cihangir, Taksim olduğu için hep oralar. Vallahi şimdi söylemesi ayıp. Etileri bile uzak geliyor bana. Varoş geliyor yani.
Siz de Etiler'e herhalde.
E?
Yok bir şey, güzel, kırmızı güzel fikir, iyi iyi.
Ee Burhancığım, sen şimdi klimanı açarsın. Güzel bir müzik koyarsın. Yanına da böyle hoş bir arkadaşını alırsın. Makbule gibi mesela. Ondan sonracığıma tıngır mıngır gidersin ha?
<laughs> Bilmem ki. Ay nasıl olur? <laughs> He? Ha? E, o? Ha? <laughs> Bilmem böyle tıngır mıngır diyorsun ya. E, bilmem ki. Ha? Nasıl olur acaba?
Aa! Ay unuttum unuttum ne unuttum diyorum. Arnavutköy çileğinden reçel yapmıştım. Hadi gel senden bir, bir tabağa koyalım da getirelim.
Kızlar getirsin canım.
E, kavanozun kapağı yapışmıştır şimdi Tahsin'cim. Onu ancak sen açarsın.
Canım sıcak suya tutun, açılır o.
Tahsin'cim gel.
Allah Allah.
Aslı sen işe gitmiyor musun yavrum?
Ya erken.
Aa, ayol bir günde erken git şu işe.
Giyinmedim ben anne.
Yavrum böyle çok iyi işte spor.
Ben kahvaltı ediyorum daha şu anda.
Ay çok yiyorsun Aslı, çok yiyorsun, şişmanlayacaksın. Mayoyu nasıl giyeceksin?
Ay iyiyim ben anne, zayıfım ya.
Aslı, işe git. Git!
Nasıl Makbule?
Ay doydum. Hiç işte. İyi olmaya çalışıyorum.
Ben de. Of. Makbule.
Ay ne olur yapmayın Burhan Bey ya.
Ne oluyor bize böyle Makbule?
Aman olanlar oldu işte, kalan sağlar bizimdir.
Sağlar mı? Ben bu arabayı senin için alıyorum ama bu arabayı...
Ne alaka?
Ne alakası var mı? Ben hayaller kuruyorum. Beraber yan yana oturmuşuz. Böyle uzaklara doğru gidiyoruz. Ben böyle hayaller kuruyorum ama.
Uzaklar mı?
Evet.
Mesela Taksim'e gideriz. Böyle cıstak cıstak meydanda dolanıp dururuz.
Ay uzaklar deyince taksi mi geliyor aklınıza Burhan Bey?
Ama ben arabayı kullanmayı bilmiyorum ki Makbule. Öğrendiğim zaman Polonezköy'e gideriz, orada piknik yaparız.
Hmm, kene varmış. Piknik tehlikeli.
E o zaman şey arabada otururuz, klimayı açarız.
Ay neresi sıkış tıkış arabanın içinde?
Ya sıkış mıkış değil, bir defa otomatik ileri geri gidebiliyor. Burada düğmesine basıyor, otomatik geçiyor.
Hmm, otomatik motomatik. Onlar öyle ben çabuk bozulur böyle araba. Yani çok gereksiz.
Right! Hey lan arabadan! Hey! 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 Ne bilirsin o arabaya? İn arabadan!
Ay çok meraklıydım ben de sizin arabanıza binmeye. Yanınıza oturacak başka birini bulun. <laughs>
İstemiyorum kimseyi ben.
Allah Allah.
İstemiyorum.
Aa.
Tek başıma oturacağım arabada. Hiç kimseyi istemiyorum. Tek başıma. Hiç kimseyi de bindirmeyeceğim arabama. O çam kokulu şeyler var ya kokular. Onları aynaya asacağım. Koklaya koklaya gideceğim. Ondan sonrasında böyle kafası sallanan köpek var ya biblo. Onu asacağım beraber böyle hipnotize ola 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 yalnızlaşacağım. Artık konuşma bitti. Pof! Pof! Laf bitti. Yalnızlık başladı.
Hoşça kal. İyi günler.
Sorry.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.